Galatasaray, UEFA Şampiyonlar Ligi'nin ilk haftası mücadelesinde Alman ekibi Eintracht Frankfurt ile deplasmanda karşılaşacak. Sarı Kırmızılı ekibi ağırlamaya hazırlanan Eintracht Frankfurt, bu maç öncesi sosyal medya hesabından bir paylaşımda bulundu. Herkes Perşembe gününü bekliyor. Alman ekibi yaptığı paylaşımda, sonraki maç, herkes Perşembe gününü sabırsızlıkla bekliyor ifadelerine yer verdi. Can ve İlkay detayı, Eintracht Frankfurt'un paylaşımında, Can Uzun ve İlkay Gündoğan'ın fotoğrafları yer aldı. Galatasaray, UEFA Şampiyonlar Ligi'nin ilk haftasında 18 Eylül Perşembe günü Eintracht Frankfurt'un konuğu olacak.